Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da e, şehir kuruyorduk. Modern ev yapımı yapıyorduk. Modern evler yapıyorduk daha doğrusu. E, bunu şehire çevirecektim ben. E, bir bakalım. Bu muydu? Yok. Buydu evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben en son e, yaptım da video çektim sanmışım. Şunu bir öldürelim. Video çektim sanmışım arkadaşlar ama çekmemişim. E, bunun için yapabileceğim bir şey yok. Bunun için özür diliyorum arkadaşlar. E, ben bunu böyle yollar falan yapmıştım biraz. İşte şuralara bakkal falan yapacağım. Böyle şeyler yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben böyle şey yaptım. Bunu yaptım. Ee, yolu buradan böyle getireceğim. Buranın önünden falan geçecek. Sen en son seni öldürecektim ben. Arkadaşlar video on beş dakika sürecek. Ya bunlar nereden geliyor? Ha doğru ya. Şunu kapatayım. Hah. Şimdi arkadaşlar ee, böyle buraya market bakkal market yaptım buraya arkadaşlar. Bu köylü, yani bu şey marketin sahibi. Buranın içinde de şeyler var işte. Bir şeyler var orada. Boş aslında da hiç. Şimdi arkadaşlar ben çatısını yapacağım. Tuğladan çatısını yapacağım. Çatı yapmasını da göstereyim arkadaşlar size. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra böyle yana çeviriyoruz bunu. Arkadaşlar e, zaman yeterse bir tane daha ev yaparım. Küçük böyle. Arkadaşlar zaman yeterse tabii. on beş dakikaya geçmeyecek zaman yeter. Şimdi şöyle koyuyoruz. Hatta şuraları şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorsunuz ama söyleyeceğim. Neden böyle yapıyorum diyorsunuz arkadaşlar. E, çünkü e, hani bunun üstüne koyacağız ya.
Üstüne koyacağımız için bunları yaptıktan sonra böyle büyüteceğim gitgide. Yoksa yapamam. Bunu bunu yaptım böyle. Bir dakika, şunu şöyle şuraya da. Böyle daha güzel durur bence. Bunu yaptığım gibi yapacağım. Şimdi arkadaşlar gene geliyorum şöyle. Böyle de oluyor. Ama ben böyle şekilde koyacağım. Daha güzel duruyor. Yani şunu yaparken yanlışlık yaptım orada. O yüzden öyle güzel gözükmüyor. Yapabileceğim bir şey yok. Zaten vid e, videoyu çektim sanıyormuşum. Ama çekmiyorum. Çekmiyorum. Arkadaşlar bazen Mobizen'de şöyle şey olabiliyor. Çekerken. Ee, nasıl desem ee, diyelim tableti kapattın ya, videoyu durdurdun diyelim. Bir tableti kapatma tuşuna bastın ama fullden kapatmıyorsun. Normal kapatıyorsun. Ondan sonra bir açıyorsun, video bitmiş. Öyle de olabiliyor ama ben öyle yapmadım. Çektim sanıyormuşum, çekmemişim. Bu hata için özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomda, araba oyunumda e, şey yaptım, şey yaptım. Hangi nereden video çektiğimi falan ya, ya gösterdim. Ee, bir de e, like atarsanız o videoyu şey yapacaktım. O seri haline getirecektim o araba oyununu. Evet arkadaşlar, market de güzel oldu. Arkadaşlar evin arkasına şey koymayacağım, cam. Kötü oluyor. Normalde şehir kurmayacaktım da. Bu ev kötü oldu aslında. Olsun. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne bakkal yazısı koyacağım. Değişik değişik bloklardan yapacağım arkadaşlar. Güzel duracak. Şimdi hemen şuradan, bu burada değilmiş. Arkadaşlar sürümüm sıfır nokta on üç nokta sıfır. Bunu da söyleyeyim size. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Burada olamaz. Burada yok. Yani burada olacaktır. Yani yüzde yüz burada olacak. Çünkü ben burada buluyordum bunu. Ha, buldum. Ve bakkal yazacağım. Bakkal. Bakkala. Bakkal Nuri mi yapsam? Bakkal.
Nuri, Bakkal Nuri. Ama arkadaşlar tabii ki de yanlış yaptım. Hepsini büyük yapmak istiyorum. Bakkal, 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 Nuri, Nuri, Bakkal Nuri, Bakkal Nuri, Bakkal Nuri'ye. Şimdi yola devam mı etsem, ev mi yapsam? Tabii ki de ev yapacağım. Bence zaman yetecek gibi geldi bana. Evler arkadaşlar benim olduğum tarafa doğru bakacak. Hem de şöyle kapı ikili olacak. Böyle olacak. E, evin içini döşeme yapsam mı bilmiyorum. E kalsın öyle ya. Hiç döşeme yapmak istemiyorum şimdi. Bunlar karşı komşu. Bunlar karşı komşu. Şimdi buradan kapı alıyoruz arkadaşlar. Kapı alalım bir tane. Şöyle güzel bir ev yapalım da parası falan yüksek olsun. Şimdi bize şey lazım. Buton buton. Öyle buton buton olacak. Bir şey yapmayı unuttum. Hemen şu evin içine bir dekorasyon falan yapacağım. Chest tuzak değil mi? Şöyle. Ondan sonra cama hemen buradaymış. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Buraya değil, buraya bunu koysak. Bunu da buraya koysak. Ondan sonra cama şu yatağı da şuraya koysak. Buraya da kitaplık şöyle.
Kitaplığımız var. Bir de o evlere özen göstermeyi unutmayalım. Hemen şundan alalım. Şundan alalım. Çit bir de. Arkadaşlar bunu yaparak güzel ev yapabilirsiniz. Bir de çit alalım. Şimdi arkadaşlar koltuk yapacağım. Şimdi pasta var mı ki bu, bu sürümde? Ya buraya koymayacağım. Televizyon da yapacağım. Normalde o kadar ayrıntılı yapmayacaktım ama ben yapayım dedim, yapalım işte. Bir daha öyle uğraşamam çünkü. Hemen siyah yine alalım. Oo, çok güzel olacak. Şöyle. Evim bunun büyüklüğü. Evi biraz da meşalelendirelim. Ev çok ışıksız kalmış. Ya niye koymuyorsunuz ya? Şöyle meşaleli olsun da. Şimdi şöyle şuraya buton koyuyoruz. Size şey. Şuraya da şöyle koltuk döşemesi yapacağım. Böyle yanlı koltuk. Ondan sonra şöyle bir şey olacak. Şimdi şunun koltuk yapımı böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Ve şöyle. Öyle. Yani buradan oturup izliyoruz. Ee, bu evin bu kadar mı olsa? Yani bir şey daha yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunu da masa yapalım. Masa içinde şundan lazım. Yok. Bundan lazım değil. Hemen buradan bir tane beyaz alalım. Beyaz güzel mi durur? Şöyle. Hemen şunu yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü zaman kalmadı gibi bana.
Da bunu şöyle kır kır kır. Kır kır. Ya işim berbat oldu ya. O evi sonra yapacağım arkadaşlar. Çünkü hemen yapmam lazım şunu. Lan oradan iki metreden nasıl kırıyorsun ya? on iki dakika. O üç dört dakika falan kaldı. Şuralara şöyle arkadaşlar. Şöyle. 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 Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Hem buradan televizyon izlersiniz. Ya hayır, hiçbir şey koymuyor. E bunda koyulmasın o zaman. Ne yapabilirim? Hmm. Şöyle. Evet, şimdi şuraya son eklemelerimizi yapıyoruz. Tabii ki de o var mı? Pasta yok mu bunda ya? Pasta pasta. Pasta olmadığı için. Şunlar neymiş acaba? Çok merak ettim. Şimdi bu ne acaba? Bir dakika, bunu dışarıda denemek istiyorum. Boş verin. Hemen bir dakika, videomuzu burada noktalayacağım. Arkadaşlar bir dahaki videomda skinli video, yani skinimi değiştireceğim. Başka bir skinim olacak, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, like atmayı, yüz like atmayı ve yüz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bye bye.